Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Ada Masalı'ndan yepyeni kamera arkası görüntüler getirmeye devam ediyoruz. Herkesin severek ve beğenerek izlediği Ada Masalı dizisi bu akşam yeni bölümüyle ekranlarda olacak ve artık sona doğru son birkaç bölüm kaldı. Tabi sevenler çok üzgün çünkü dizimizin bu kadar erken bir final yapmasını hiç kimse istemiyordu. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.